Nutuk. Seslendiren Doktor Tamer Akça. yüz on dokuzuncu Bölüm.
Ciddi bir askeri teşkilat kurabilmek ve bunda başarı sağlayabilmek için zaman şarttır. Savaş hatlarına yakın köyler halkının yapabileceği savunmadan hayali sonuçlar beklemek akıllıca bir bekleyiş olamaz. Memleketin bütün kuvvet kaynaklarından yararlanma şartlarına ve yetkilerine sahip olduktan sonra bile ciddi bir askeri teşkilat kurabilmek ve bundan başarı sağlayabilmek için zaman şarttır. Bursa'da Bekir Sami Bey'in emrine verilen kuvvetin esası, İzmir'de tüfek attırılmaksızın Yunanlılara teslim edilen ve Yunan gemileriyle Mudanya'ya çıkarılan iki alay kadrosu değil miydi? Bu kuvvetin moralini düzeltmek için İstanbul hükümetleri herhangi bir tedbir almışlar mıydı? İstanbul hükümetleri değil miydi ki Yunan saldırısından önce Balıkesir'de savunmaya çalışan kuvvetlerimizin arkalarında anzavuru saldırttı? Yine İstanbul hükümeti halife ve padişah değil miydi ki Yunan cephesinde kullanılan oldukça kuvvetli bir tümeni, yirmi dördüncü tümeni Hendek Düzce yolunda hilafet ordusu ve asilerin grupları tarafından aldatılarak dağıttırmış ve komutanlarını şehit ettirmişti. Memleketin alın yazısının sorumluluğunu yeni üzerine almış olan hükümet, bu tarihteki şartlar içinde acaba seferberlik yapabilmeyi düşünebilir miydi? Memleketin neredeyse baştan başa halifenin fetvası hükmünü yerine getirmeye sürüklenip zorlandığı bir sırada milleti askere çağırmak doğru ve mümkün görülebilir miydi? Bundan başka bütün milleti silah altına çağırmadan önce silah sayısının eldeki silahı kullanılır durumda tutabilmek için cephane ve para miktarlarıyla kaynakların düşünülmesi zorunlu değil miydi? Durumu incelerken ve tedbir düşünürken acı da olsa gerçeği görmekten bir an olsun uzak kalmamak gerekir. Kendimizi ve birbirimizi aldatmak için lüzum ve mecburiyet yoktur. Biz durumun ve cephelerin ihtiyacından habersiz değiliz. Her taraftan adıma sayısız telgraflar gelmektedir. Büyük çapta düzenli kuvvetler gönderiniz. Şu kadar cephane gönderiniz. Bunlar gelmezse burada yeniliriz denilmekte, tehlike ve ateş içinde bulunmanın verdiği heyecan dolayısıyla durum acı bir dille anlatılmaktadır. Bizim görevimiz ve durumumuz onların üzüntü ve heyecanına katılarak halkın maneviyatını kırmak değildir. Aksine acılara direnme gücü, sebat ve ümit verecek şekilde hareket etmektir. Bundan sonra elbette durumlar değişecek, bütün memleket ve millete gerçekten ümit ve güven verecek tedbirler uygulanacaktır.
Artık buna engel kalmamıştır. Hükümet bir kısım doğumluları da silah altına alabilecektir. Saygıdeğer efendiler, bazı bulanık meselelerin kolaylıkla aydınlanmasına yardımcı olacağını sandığım için yüksek kurulunuza bir Yeşil Ordu'dan söz edeceğim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve hükümetinin kuruluşundan sonra Ankara'da Yeşil Ordu adı altında bir dernek kuruldu. Bu derneğin ilk kurucuları pek yakın ve bilinen arkadaşlardı. Kuruluş amacını açıklamak için iç isyanları ve bu isyanlara karşı gönderilen ordu kuvvetlerinin ve milli müfrezelerin gösterdikleri bazı durum ve manzaraları hatırlamak gerekir. Asilerin ordunun erlerine halifenin fetvasından, padişahın askerliği affettiğinden, Ankara'daki hükümetin yasal olmadığından bahsederek onları kolaylıkla kandırdıkları defalarca görüldü. Gerçekten de birçok yerde bazı ordu erleri asilerle çarpışacak yerde aksine silahlarını bırakarak köylerine, memleketlerine savuşuyorlardı. Milli müfrezelerin inkılabın gayesini daha kolay anladıkları ve asilerin aldatmacılarına kapılmadıkları anlaşılmıştı. Bu sebeple Osmanlı ordusunun artıkları denebilecek olan o tarihlerdeki yorgun, bezgin ve yeni inkılap ülküsüne göre yetiştirilememiş birliklerle inkılabı başarma konusundaki güçlükler hissedilir bir derecedeydi. Orduyu yeni bir düşünceyle şuurlu bir duruma getirmenin o günlerin şartları içinde pek güç olacağı sanılıyordu. Bu bakımdan aranılan vasıfları taşıyan şuurlu kimselerden seçilmiş ve inkılap için güvenilir bir teşkilat kurma düşüncesi bazı kimselerin kafasında yer etmeye başlamıştı. Birbirini kovalayan, kanlı ve tehlikeli durumlar gösteren iç karışıklıklar karşısında bu belirttiğim düşünce ve eğilim kuvvetlendi. Nihayet bazı kimseler böyle bir kuruluş meydana getirmek üzere fiilen faaliyete geçtiler. Ben bir yandan ordumuzu canlandırmak ve güçlendirmek için çareler ararken bir yandan da her türlü sakıncalarına rağmen her yerde ister istemez kurulmuş olan milli müfrezelerden yararlanmaya çalışıyordum. Fakat ciddi bir disiplin, kayıtsız şartsız ve tereddütsüz bağlılık isteyen önemli askerlik görevlerinin ancak düzenli bir ordu ile yerine getirilebileceği gerçeğini unutmaya elbette imkan yoktu. Milli müfrezelerden yararlanma zaman kazanma amacına dayanabilirdi. Şüphesiz kullanılmaları zorunlu olan milli müfrezelerin seçkin ve şuurlu kimselerden kurulabilmesi arzu edilirdi. Yeşil Ordu Teşkilatı'nın ilk kurucuları arasında bulunan yakın arkadaşlar, sırf bana yardım amacıyla ve beni ayrıca yormamak düşüncesiyle kendileri faaliyete geçerek çalışmayı uygun görmüşler. Bana yalnız yararlı bir iş yapacaklarını söyleyerek kısaca bu faaliyetlerinden söz etmişlerdi. Ben gerçekten pek meşgul olduğum için arkadaşlarım bu faaliyetleriyle uzunca bir süre ilgilenemedim. Yeşil Ordu Teşkilatı bir bakıma gizli bir teşkilat olarak kurulmuş ve oldukça genişlemiş. Genel Sekreteri Hakkı Behiç Bey ve Ankara'daki yönetim kurulu önemli ve esaslı çalışmalar yapmışlar.
Basılı tüzükleri ve görevli memurları her tarafa gönderilmiş. Yalnız bir noktayı da işaret etmeliyim ki Yeşil Ordu Teşkilatı ile meşgul olanlar benim adıma teşkilatı genişletmeye ve güçlendirmeye çalışanlar çoğalmış. Faaliyete geçmiş olan teşkilat yalnızca milli müfrezeler oluşturmak gibi sınırlı bir alandan çıkmış ve çok genel bir amaca da yönelmiş. Teşkilatın kurucuları arasına milletvekili olan Çerkez Reşit Bey ve Ankara üzerinden Yozgat'a gidip gelirken olacak Çerkez Ethem ve kardeşi Tevfik Beyler girmişler. Bundan başka Ethem ve Tevfik Bey müfrezelerinin bütün adamları Yeşil Ordu'nun adeta temelini oluşturmuşlar.